Şak diye öyle çıkacak mı? Yemedi herhalde. Geçmiş olsun. Hemoroid mi?
Hangi sen oğlum?
Geldi mi göze? Yalçın, bak bunlar benim gibi bir adam için fazla kardeşim. Ben yapamam.
Bağırma lan! Ben arafta kaldım. <laughs> Çaylar üç oldu aslanım. Bir şey konuşmaya gelmedim. Çayımı içip gideceğim.
Bahadır sen iyi olduğuna emin misin? Garip garip hareketler, ani tepkiler. Sonradan gelen <laughs> alışıyor ya ne yapıyorsun? <laughs> Ya!
Çaylar üç oldu aslanım. Bir şey konuş... <laughs> Çaylar üç oldu aslanım. Bir şey konuşmaya gelmedim. Çayımı içip gideceğim.
Kimsin lan sen?
Asıl siz kimsiniz lan? Kimsiniz? Lan sen de siktir.
Abi.